Merhabalar ve bugün tarot kartlara böyle bir açılım yapmak istiyorum. Ee, Mayıs ayı için özel hayat. Özel hayata bakalım. Mayıs ayı için ne olacak sizin özel hayatınız? Öyle bakalım. Her zamanki gibi dört tane seçenekler mevcut. bir, iki, üç, dört. Her zamanki gibi dört şar tane kart açıyorum. Her zaman da öyle çalıştım. Ee, beni bilen bilir. Dört şar tane özel hayat bakıyoruz. Mayıs ayında özel hayat size hangi sürprizleri gösterecek? Ne olacak sizin özel hayatınızda? Bakalım, bakalım. Mayıs ayı özel hayat. Seçin. bir, iki, üç, dört hangisi size daha yakın? Birinci tutan arkadaşlar için çok güzel bir ay. Duygu dolu bir ay. E, duygu fırtınası adeta. Berabersiniz, aşk yaşıyorsunuz, dengeli bir aşk. E, sizin istediğiniz gibi bir aşk. Aşk e, böyle bir e, sizi üzen bir aşk değil bu. Sizi mutlu eden bir aşk. Yalnız sizin sevgiliniz ya bir yere gidebilir veya partneriniz ya gidebilir ya bir ufak bir ayrılık yaşayabilirsiniz o ay. Çünkü bir e, ufak bir özlem gibi bir şeyler yaşayabilirsiniz ama çok uzun süre e, kalmaz. Yani ufak bir yolculuk yaşayabilir sizin sevgiliniz diyelim, sevdiğiniz kişi. İkinci cevap. Hı hı. Bakıyoruz ikinci. Yani gayet düzgün bir ay, gayet mutluluk getirecek size bir ay. Yeni bir başlangıç olabilir. Eğer sizin ilişkiniz yoksa hayatınıza yeni bir kişi girebilir. Aa, yeni bir kişi dengeli olacak. Sizin tanıdıklarından olabilir. Eski tanıdıklarından yeni kişi. Ama siz o kişi bir sevgili olarak görmediniz. Olabilir öyle bir şey. Aynı zamanda eskinden aşk yaşadığınız kişi olabilir ama yine de ona yeni olarak hayatınıza aldığınız için bu yenilik demektir. Yeni bir şeyler giriyor. Yani sizin hayatınızda yeni bir şey girebilir. Yeni bir aşk. Hmm, mutluluk. Bakın bu ay Mayıs ayı size bir mutluluk getirecek. Aşk hayatında bir e, bulduğunuz kişiyi, tanıdığınız kişi ve şu andaki partneriniz size bir huzur, size bir saadet, size bir e, rahatlık böyle. O çok önemli, çok önemli huzur, bir e, kavgasız, dövüşsüz, böyle huzur içinde e, rahat anlaşılabilecek bir kişi, öyle söyleyeyim. Yani ben burada kötü bir şey görmüyorum. İşi gücünü olan, düzgün olan bir kişi. Yani bir sıkıntı yok. İkinci cevap tutan arkadaşlar için iyi gidiyoruz.
bir iki güzel gidiyor. Bakalım üç dört ne olacak? Bu da kötü değil aslında. Beklediğiniz bir aşk, beklediğiniz bir aşk. Bir yandan, bir andan bir aşka doğru bir adım. Çok uzun süredir bekliyorsunuz. Bakın çok uzun süre, bir sene, bir buçuk senedir bir şeyler bekliyorsunuz. O başlıyor. O artık bir başlıyor ve yeni bir başlangıç. Çünkü siz bayağı beklediniz, üzüldünüz, sıkıldınız, ağladınız. Belki siz ayrıldınız, o da olabilir. Ve barışmaya beklediniz, o da olabilir. Artık barışma zamanı geldi. Ee, belki de hiçbir şey yoktu. Yeni bir aşkı beklediniz, o da olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, sizin kafanızda beklenti neyse aşk ilgili o başlıyor. O artık başlıyor ve uzun süredir beklediğiniz, artık siz tek kalmayacaksınız. Bir birisi olacak sizin hayatınızda. Düzenli bir e, ilişki ve e, şöyle söyleyeyim, sanki sizin istediğiniz sizin yanınızda, sizin arkasında birisi, birisinin olması. Nedense böyle hissediyorum da e, ve böyle olacak yani arkasında, yanınızda biri olacak, size savunan, size tutan, sizin elinizi tutan birisi. Çok hoş bir açılım bugün, ilginç yani. Beğendim. Dördüncü cevap. Hmm, bakın dördüncü cevap da aslında aslında uzun tartışmalar sonra artık mutluluğa, saadete kavuşuyorsunuz diyebilirim. Bir süre anlaşmamazlık yaşıyorsunuz sevgilisinden, partnerinizden, kocasından. Yani bir sıkıntılı bir dönem geçirdiniz diyelim. Beşinci ayda, beşinci ayda, beşinci aya bakıyoruz artık. Saadet zamanı, artık huzur zamanı. Bakın bu evlilik de olabilir. Nişan olabilir, söz olabilir. Yani beraber, beraberlik, burada bir beraberlik, aile beraberlik, ailelerinizde tanışmaktır. Yani aile saadeti, huzur, bir denge. Yani ben çok güzel buluyorum ama siz daha önce baya bir sıkıntı yaşadınız, baya anlaşmamazlık. Artık o anlaşmamazlık bitiyor. İkiniz de farklı yola bakacaksınız, ikiniz de huzura kavuşuyorsunuz. Gördüğüm kadar burada da en güzeli de dördüncü. Çünkü e, burada evliliğe yol açabiliyorsunuz veya e, uzun süre e, ayrı mı kaldınız, artık tekrar mı birlikleşiyorsunuz, birlikleşiyorsunuz, o da olabilir. Yani gayet düzgün bir açılım bugün baktık size. İyi akşamlar diliyorum, iyi aylar diliyorum, mutluluklar.